Arkadaşlar merhaba, Burak Hoca ben. Az önce her yerden tarafıma da gönderilen bir meclis düzenlemesi var. Ö T V ile alakalı ve herkes tabii tutuşarak Ö T V zam mı geliyor, matrahta bir artma mı oluyor diye mesajlar attı. Şimdi incelediğimizde evrağı, yani meclis düzenlemesini, e, elektriklilerle ilgili bir şu anda matrah arttırma ya da Ö T V değişikliği yok. Bunu rahatça söyleyebilirim. İçten yanmalılarda bir Ö T V oranı vardı bu arada otuz kırk kırk beş hani aralarda ve şu anda yüzde seksenin altında hiçbir içten yanmalı kalmadığı için o matrahlar boş duruyordu. Ve şu anda yüzde seksen sabitlenmiş durumda. Artık içten yanmalı da aşağıya doğru bir şey olunmayacak. Aslında eskiden beri Cumhurbaşkanı yetkisi vardı. Maddenin eski, e, versiyonunu okursanız orada zaten Cumhurbaşkanı yetkiliydi. Yani kararnameyle bunu alabiliyordu. Ancak burada gözden kaçırılan bir nokta var. Elektriklileri ilgilendiren. Şimdi yeni çıkan düzenlemede kırk yedi altmış sayılı kanunun on ikinci maddesinin iki numaralı fıkrası bendinde yer alan motor gücü ibaresinden sonra gelmek üzere motor silindir hacmi, menzili, batarya kapasitesi ibaresi eklenmiştir. Daha önce burada herhangi bir, e, menzille ve batarya kapasitesiyle ilgili bir ibare yoktu. Burayı kaçırıyoruz. Önceden şuydu: numaralı yer alan mallar için farklı matrah grupları oluşturmaya, malların matrah grupları, motor gücü, cinsi, sınıfı, üst yapı, gövde tanımı, emisyon türü ve diye gidiyordu. Buna, yani bu motor gücünden sonraya ne eklendi? Evet, maalesef motor silindir hacmi, menzili, batarya kapasitesi eklendi. Yani Cumhurbaşkanı isterse bir kararname ile sadece menzil anlamında da bir dilim oluşturabilir. Batarya kapasitesiyle ilgili de bir dilim oluşturabilir. Ama benim kanım, yani hem menzil hem batarya kapasitesi birlikte senkronlu bir çözüm bulacaklardır. Sonuçta menzil direkt batarya kapasitesiyle direkt alakalı bir durum biliyorsunuz. Yani batarya kapasiteniz ne kadar yüksekse menziliniz de o kadar yüksek oluyor. Ama işte elektrikliyi evet bu etkilemiyor diyebiliriz şu anlık, ama yarın öbür gün menzil anlamında ve batarya kapasitesi anlamında elektrikli araçları etkileyecek düzenlemeler çıkabilir. Benim bir iki üç ay önce çekmeyi, çektiğim video inşallah haklı olmaz. Elektrikli araçlar lale devrini mi yaşıyor, yaşadı demeyiz. Kendinize bakın. Teşekkür ederim. Yorumlarda buluşuruz.